Altın alabilirsiniz, gümüş alabilirsiniz, kıymetli maden alabilirsiniz, yurt dışından hisse senedi alabilirsiniz, Türkiye'den hisse senedi alabilirsiniz ya da farklı alanlarda yatırımlar yapabilirsiniz. Tüm bunları yaparken portföyünüzün bir yerinde, hatta güçlü bir yerinde mutlaka fonlar da olmalı arkadaşlar. Çeşitlilik diyoruz ya, o çeşitliliğin içerisinde mutlaka fonlar da olmalı, kriptolar da olmalı, dolar da olmalı, altın da olmalı, hisse senedi de olmalı. Yani birbirinden farklı ürünler sepetin içerisine konulmalı. Diyeceksiniz ki altın alacağıma niye altın fonu alayım? Gördüğünüz gibi altın fiyatları yüzde iki, yüzde üç düştü bir hafta içerisinde. Altınla ilgili fonlara baktığımızda bir haftalık kaybın yüzde biri bile geçmediğini gördük. İşte bu nedenle fonlarda da bulunmak zorundasınız arkadaşlar. Fonları da takip etmek zorundasınız. Bir diğer güzel tarafı, fonlar tüm piyasalarla ilgili de size bilgi veriyor, fırsat veriyor. Giremeyeceğiniz piyasalara da fonlar üzerinden girme şansına sahip oluyorsunuz. O nedenle Foneria uygulamasını indirin arkadaşlar, inceleyin, isterseniz kayıt olun ve ardından da yatırımcı olmak için adımları izleyebilirsiniz. Portföyünüzü de Foneria üzerinden çeşitlendirebilirsiniz.